Belki de Filistin halkı için en zor durumun Batı Şeria'daki casusların yönetiminde, bin dokuz yüz kırk sekiz topraklarındaki apartheid yönetiminde, hatta kana bulanmış Gazze'de yaşanmadığı iddia edilebilir. Korkunç ve orta çağdan kalma işkence merkezlerinde en acımasız ve hayvani Siyonist işkencelere maruz kalan binlerce Filistinli mahkum için en ağır insanlık dışı koşullar yaşanıyor ve dünyadaki hiçbir mahkeme bu suçlarla ilgilenmeyecek. Amerikan askerlerinin Guantanamo'da işlediği suçlar ve mahkumlara yapılan soyulma ve zihinsel işkenceye ilişkin yürek burkan fotoğraflardan sonra modern tarihte ilk kez İsrail gözaltı merkezlerinde yaşanan korkunç ve iğrenç bir cinayetin fotoğrafı yayımlanıyor. Bu görüntüde Filistinli bir mahkumun vahşice cinsel işkenceye maruz kaldığı gösteriliyor. Bu tarihi skandala yanıt olarak İsrail'in Kanal on ikisi bir anket düzenleyerek Filistinli mahkumlara uygulanan cinsel işkenceye katılıp katılmadıklarını sordu halka ve anketin sonucu şaşırtıcıydı. İsrail'in yüzde kırk yedisi bu mide bulandırıcı işkenceye katılıyor. Öte yandan insan hakları aldatmacasıyla ilgili dünya literatürüne daha yakın bir kenara yerleştirilmiş olsalar da B'Tselem gibi Filistinlilerin insan haklarını haykıran kurumlar İsrail hükümet yapısından ve işgal kurumundan başka bir şey değildir. Bu ortaçağ gözaltı merkezini protesto etmek, bu olayın kamuoyuna açık olarak gerçekleştiği ve hatta medyada duyurulduğu aynı gezegende bugün yaşayan her insanın görevidir.